Evet, merhabalar. İşte bahçemizin son hali. Gördüğünüz gibi bazı domateslerimizi sırık hale getirdik. Domateslerimiz çıkmaya başlamış. Çiçekler açmış. Aynı şekilde biberlerimiz. Gördüğünüz gibi efendim. Hem doğal hem solucan gübresiyle bunlar dikildi, büyütüldü, otlar alındı. Gayet güzel bir şekilde hem kendimize terapi yapıyoruz hem de doğal, organik domates, biber ve bilimum sebzelerimizi yetiştiriyoruz gördüğünüz gibi. Şurasını da göstereyim. Sırık domateslerimizi. Harika oldular. Evet. Herkese bir toprakla uğraşmalarını öneriyorum. Evet. Toprak bütün sıkıntılarımızı, dertlerimizi, stresimizi alıp götürüyor. Toprakla gideremeyenler bize gelecekler artık. Herkese çok teşekkür ediyorum.